Her şey tuhaf eğilimlerimin farkına vardığımda başladı. Uzun süre bu rahatsızlıkla mücadele ettim ve sonunda bazı sonuçlar elde ettim. Ancak sorunlarımın ortasında kötü niyetli insanlar bu zayıflığımı kullanarak hayatımı altüst ettiler. Hem duygusal hayatım hem de aile hayatım bu süreçte tamamen bozuldu. Kendimi savunmak için elimde hiçbir kanıt yoktu. Sanki her şey benim kontrolümde değilmiş gibi. Çocukluğumda, okul hayatım yeni başladığında babam bir gün küçük krem rengi bir köpek getirdi. Ee, bu köpek kısa sürede en yakın arkadaşım oldu. Onu görmeden uyuyamıyordum. Her gece sağlıklı olduğundan emin olmalıydım. Köpeğin bakımı tamamen benim sorumluluğumdaydı. Bu yoğun ilgi derslerimi olumsuz etkiledi ve ailem endişelenmeye başladı. Bunun üzerine köpeği amcama emanet ettiler ve derslerimdeki başarıyı geri kazanmadan onu geri alamayacağımı söylediler. Amcamın kızı Zuhal ile köpeğim sayesinde bir yakınlık oluştu. İlk başlarda Zuhal'den uzak duruyordum ama zamanla köpeğim aracılığıyla ona yaklaşmaya başladım. Bir ay içinde Zuhal ile çok yakın arkadaş olduk. Amcam ve ailesi beni sık sık evlerine davet ediyordu. Bu durum derslerimi yine olumsuz etkiledi. Ailem köpeği sattı ve bu durum beni derinden sarstı. Zamanla amcamların evine ziyaretlerim azaldı ama Zuhal ile olan dostluğumuz yıllarca sürdü. Lise yıllarımda bile en yakın arkadaşım oydu. Ailem ve amcamın ailesi arasındaki bağlar güçlü kaldı. Bir doğum günümde amcam bana bir sürpriz yaptı ve yeni bir köpek hediye etti. Artık büyümüştüm ve bu köpeği kimse benden alamazdı. Ona Salih ismini verdim ve ona büyük bir özenle baktım. Zamanla Salih büyüdü ve babam onun boyutlarından endişe duymaya başladı. Babam Salih'in bir gün bana zarar verebileceğinden korkuyordu. Ancak Salih bana sadıktı ve sadece bana ilgi gösteriyordu. Babam onu satmamı önerdiğinde buna şiddetle karşı çıktım. Salih yavaş yavaş son boyutuna ulaştı ve gerçekten büyüktü. Ailem, özellikle annem ve babam ondan korkuyorlardı ve çoğu zaman ondan uzak duruyorlardı. Ancak Salih'in kimseye zararı yoktu. Sadece yardımsever ve sadık bir hayvandı. Ama zamanla Salih'in garip davranışları ortaya çıkmaya başladı. Bir gün banyodan çıkıp üzerimde havluyla odaya girdiğimde Salih'in bana bakarken dikkatlice bacaklarıma diktiği bakışları fark ettim. Normalde de bakardı ama bu kez bacaklarıma olan ilgisi daha yoğundu. Arka ayaklarının üzerinde oturuyordu ve bacaklarının arasındaki değişiklik dikkatimi çekti. Onu azarladım ve odadan çıkması için kapıyı açtım.
Bu davranışı garipti ama üzerinde fazla durmadım ve saçlarımı kurutmaya devam ettim. Bir gün banyodan çıkıp üzerimde havluyla odaya girdiğimde Salih'in bana bakarken dikkatlice bacaklarıma diktiği bakışları fark ettim. Normalde de bakardı ama bu kez bacaklarıma olan ilgisi daha yoğundu. Arka ayaklarının üzerinde oturuyordu ve bacaklarının arasındaki değişiklik dikkatimi çekti. Onu azarladım ve odadan çıkması için kapıyı açtım. Bu davranışı garipti ama üzerinde fazla durmadım ve saçlarımı kurutmaya devam ettim. Bir süre sonra onu kontrol etmek için dışarı çıktım ama gördüğüm manzara beni şok etti. Salih yastığına sürtünüyor ve havlıyordu. Artık tehlikeli bir hal alıyordu ama yine de bana zarar veremezdi. Ancak ailem onu bu durumda görseydi kesinlikle tekrar benden alırlardı. Onu bir kez daha azarlamak zorunda kaldım ve bu tür davranışlardan kaçınmasını sağlamak için elimden geleni yaptım. Birkaç gün sonra okuldan eve geldiğimde onu yatağımda derin uykuda buldum. Uyurken çok masum görünüyordu. Yorgundum, bu yüzden kıyafetlerimi değiştirip yanına uzandım. Ancak Salih gözleri açık bir şekilde beni izliyordu. Çok detaya dikkat etmedim ama giyinirken beni gördüğünü fark ettim. Yanına uzandım, onunla konuştum ve okşadım. Sonunda o da uykuya daldı, ben de gözlerimi kapattım ve uyudum. Ancak bir şeyin bacaklarımın üzerinde gezindiğini hissettiğimde uykumdan uyandım. Salih pençesini bacağıma koymuş masumca bana bakıyordu. İlk başta bunun bir rüya olduğunu düşündüm. Ama Salih'in davranışları giderek daha tuhaf hale geliyordu. Bir gün Zuhal bize geldiğinde onu hemen odama çektim. Ruh hali iyi değildi ve bir şeylerin yolunda gitmediğini hissettim. İlk başta Salih'in davranışlarından bahsedip ondan tavsiye almak istedim ama Zuhal'in halini görünce önce onun hakkında konuşmanın daha iyi olacağını düşündüm. Uzun bir konuşmanın ardından Zuhal nihayet itiraf etti. Birinden hoşlanıyorum, benden büyük biri. Akraba ama sanırım evlenmek istiyor. Yıllardır ona aşığım ama hiçbir şey yapamıyorum. Zuhal benden küçük olduğu için onun kötü birine kapılmasından endişelendim. Kim olduğunu sormaya çalıştım ama cevap vermek istemedi. Sonunda ona bu durumu zamanla atlatacağını ve büyüdükçe her şeyin daha iyi olacağını söyledim. Ardından Salih'in tuhaf davranışlarını ona anlatmaya başladım. Müjde son zamanlarda köpeği Seli'nin garip davranışlarından endişe duyuyordu. Seli büyüdükçe tuhaf hareketler sergilemeye başlamıştı. Arkadaşı Zuhal bu durumun tehlikeli olduğunu düşünüyordu ve Seli'nin evde kalmasının doğru olmadığını söylüyordu. Ancak Müjde Sally'yi çok seviyordu ve onu bırakmak istemiyordu. Bir gün Müjde evde yalnızken Sally ile korkunç bir olay yaşadı.
Bu olay Müjde'nin büyük bir utanç yaşamasına neden oldu. Babası bu duruma tanık olmuştu ama Müjde durumu farklı bir şekilde anlatarak Sally'nin elinden alınmasını engelledi. Müjde'nin içindeki karışık duygular onu zorlamaya devam etti. Sally'nin yanında huzursuz hissetmesine rağmen yine de köpeğine karşı bir bağlılık geliştirdi. Olaylar tekrarlandıkça Müjde'nin suçluluk duygusu arttı. Sonunda bu durumu Zuhal'e açtı ve Zuhal ona bu durumu aşması için bir erkekle ilişki kurmasını önerdi. Ancak Müjde babasının tepkisinden korktuğu için bu fikri kabul edemedi. Müjde, Sally'yi evden gönderdikten sonra içindeki boşluğu doldurmanın yolunu aradı. Zuhal'in önerisiyle evlilik fikrine sarıldı. Ailesi Ali adında bir akrabalarının ona talip olduğunu söylediğinde Müjde bu fırsatı değerlendirmeye karar verdi. Sally'nin yokluğunda kendini kaybetmemek için bu evliliğin onu kurtaracağını düşünüyordu. Ancak Zuhal bu evlilik fikrine sıcak bakmadı ve Müjde ile iletişimi kesti. Müjde, Zuhal'in bu davranışını anlamasa da Ali ile görüşmeye devam etti. Ali ile olan ilişkisi iyi gidiyordu ve Müjde artık Sally'yi düşünmez hale gelmişti. Düğün gecesi geldiğinde Müjde hem heyecanlı hem de endişeliydi. Zuhal'in hiçbir törene katılmamış olması onu üzüyordu. Nihayet düğün sırasında Ali'nin ağzından dökülen sözler gerçeği ortaya çıkardı. Ali, Zuhal'in sevdiği kişiydi ve Zuhal bu yüzden Müjde ile konuşmuyordu. Bu durum Müjde'yi şoke etti. Kendi mutluluğunu ararken en yakın arkadaşının kalbini kırmış olduğunu fark etti. Müjde düğün günü Zuhal'in Ali'yi sevdiğini öğrenmişti ve bu gerçekle yüzleşmek zorunda kalmıştı. Düğün onun için artık bir kutlama değil bir yük haline gelmişti. O gece Ali ile birlikte olduğunda hiçbir şey hissetmediğini fark etti. İçinde bir boşluk vardı ve bu boşluk Sally'nin yokluğuyla daha da derinleşiyordu. Bir gün babası Müjde'yi çağırdı ve ona sert bir tokat attı. Zuhal her şeyi anlatmıştı. Babasının öfkesi Müjde'yi derinden sarstı ve onu büyük bir utanç içine soktu. Zuhal ile yüzleşmek zorunda kalan Müjde aralarındaki sorunları çözmek için büyük bir çaba sarf etti. Zuhal pişman olduğunu söyledi ama her şeyin daha da kötüye gitmesine neden olmuştu. Zuhal Ali'ye de her şeyi anlatmıştı ve bu durum Müjde'nin üzerine büyük bir yük bindirdi. Ali bu durumu açıkça dile getirmese de Müjde'ye karşı soğuk davranmaya başlamıştı. Müjde bu gerilimi daha fazla taşıyamayacağını anladı ve sonunda Ali'ye her şeyi açıklamaya karar verdi. Artık bu yükten kurtulmak istiyordu ama bunun nasıl sonuçlanacağını kestiremiyordu.
Müjde, Ali ile olan evliliğinde mutlu olmaya çalışıyordu. Ama içindeki karanlık düşünceler onu rahat bırakmıyordu. Ali, Müjde'ye sabırla yaklaşıyor, ona zaman veriyordu. Ancak Müjde, Seli'ye karşı hissettiği karmaşık duygulardan kurtulamıyordu. Bu duygular onun Ali ile olan ilişkisinde de bir engel haline gelmişti. Bir gece Ali'nin ona yaklaşmak istemesi Müjde'nin içinde bir korku ve tedirginlik yarattı. Bu durumu daha fazla taşıyamayacağını anlayan Müjde, Zuhal'e başvurdu. Zuhal ona bir doktora gitmesini önerdi. Müjde, Zuhal'in önerdiği doktorun ofisine gittiğinde ofisin durumu ve doktorun davranışları onu tedirgin etti. Doktor Müjde'yi dikkatle dinledi ve sorular sordu ancak Müjde'nin içindeki huzursuzluk devam ediyordu. Kendini tam anlamıyla rahat hissetmiyordu ama yine de sorunlarını çözmek için çabalıyordu. Müjde, doktorun tavsiyeleri konusunda tereddüt yaşasa da Zuhal'in desteğiyle doktorun önerilerini dikkate almaya karar verdi. Ancak bu karar hayatını altüst etti. Doktorun önerisiyle ikinci bir görüşme için gittiği ofiste doktor tarafından kandırıldı ve istismar edildi. Bu korkunç olayın şoku içindeyken eve döndüğünde daha da büyük bir şok yaşadı. Ali, olan biteni gösteren bir video bulmuştu. Ali, Müjde'yi affetmedi ve boşanmak istedi. Müjde, Zuhal'in tüm bu olayların arkasında olduğunu anlattı ama bu açıklama bile Ali ile olan ilişkilerini düzeltemedi. Evlilikleri bir süre sonra tamamen soğuk ve uzak bir ilişkiye dönüştü. Yıllar geçtikçe Müjde ve Ali bir çocuk sahibi oldular. Ancak ne eski aşk ne de güven geri geldi. Artık sadece aynı evde yaşayan iki yabancıydılar. Ama her ikisi de boşanmaktan korkuyordu ve bu yüzden evliliklerini sürdürüyorlardı.